Merhaba, bu videoda if ifadelerinden bahsedeceğim. Diğer programlama dillerinde olduğu gibi R programlamada da if-else yapıları var. Bunlar biz bir koşula bağlı işlem yapacağımız zaman bu yapıları kullanabiliyoruz. Bu şu şekilde çalışıyor. R bu ifadeyi gördüğünde, if ifadesini gördüğünde içindeki koşulu sorguluyor. Eğer bu koşul doğruysa bunun içine giriyor ve burada hangi işlemleri yaptırmak istiyorsak bu işlemleri yaptırıyoruz. Basitçe mantığı bu. Örnek üzerinden anlatırsak, örneğin if 1 büyüktür 0 dedik. Buraya da 1 sıfırdan büyüktür yazdık. Şimdi buraya geldi. Programımızı çalıştırdığımızda 1 sıfırdan büyük olduğu için bunun içine girdi ve print 1 sıfırdan büyüktür yazdırdı. Eğer buraya küçük yazsaydık burada hiçbir çıktı vermeyecekti. Çünkü bunun değeri şöyle sorgularsak false. Ama biz bunu büyüktür yaptığımızda bunun değeri true olduğu için bu işlemler yapılmış oldu. Şimdi bir diğer örnek şu şekilde yapabiliriz. Buraya 1 eşit değildir 0 yazdık. Buraya da aynı şekilde 1 0'a eşit değildir. Buradaki ifade de bu şekilde doğru olduğu için bu işlemi R yapar. Yani buraya olumlu ya da olumsuz bir ifade yazıp yazmamanız önemli değil. Buradaki koşul sağlanırsa buradaki işlem yapılıyor. Bir de if'in dışında else var. O da şu şekilde. Buraya örneğin 1 küçüktür 0 yazdık yine. 1 sıfırdan küçüktür. Buraya da else komutu yazdığımızda örneğin buraya da yanlış diyelim. Bunu çalıştırdığımızda bize buradaki yanlış sonucunu verdi. Bu da şu şekilde çalışıyor. Buradaki koşul sağlanmazsa else her zaman çalışıyor. Yani siz buraya false değerini döndüren bir mantıksal ifade yazdığınızda else her şekilde çalışıyor. Örneğin siz 1 büyüktür 0 dediniz. Buradaki ifade yukarıdaki ifade çalıştı. 1 sıfırdan, şurada büyüktür diyelim. Yukarıdaki ifade çalıştı. Else çalışmadı. Ama biz buraya az önceki gibi küçüktür yazdığımızda Buradaki koşul sağlanmadı. Bu koşul sağlanmadığı için else ifadesi çalışmış oldu. Else'de herhangi bir ifade, koşul kullanmıyoruz. Bu buranın sağlanmadığı diğer tüm durumları burada barındırıyor. Ama birden fazla koşul kullanmak istersek onun için de else if diye R'da bir yapı var. O da şu şekilde. Örneğin yine 1 küçüktür 0 print 1 sıfırdan büyüktür yazdık. Bunun bittiği yere else if 1 büyüktür 0 print 1 sıfırdan büyüktür yazdık. Buraya da else yazalım. Yine aynı şekilde bu da print yanlış yazsın. Şimdi burayı çalıştırırsak buraya geldi. Bir küçük sıfır mı diye sorguladı. Bu yanlış olduğu için buraya geldi. Bir büyük eşit sıfır mı diye bir büyük sıfır mı diye sorguladı. Doğru olduğu için buradaki ifadeyi yazdı ve bu döngünün dışına çıktı. Örneğin biz buraya bir tane daha else if ekleyebilirdik. Else if 1 eşit eşit 0. Buraya da şunu yazdırsın. 1 0'a eşittir. Şimdi yine aynı mantık. Buraya geldi. Bu false olduğu için buradan çıktı. Buradaki else if ifadesini kontrol etti. 1 eşit eşit 0 mı diye sorguladı. Bunun cevabı false olduğu için şu şekilde. Bunu da buraya da girmedi. Sonra buraya geldi. 1 büyük 0 mı dedi. Doğru olduğu için, true olduğu için buradaki ifadeyi yazdırdı ve bu döngünün dışına çıktı. Eğer buradaki olmasaydı, buradaki ifademiz olmasaydı, şu şekilde else'imiz olsaydı yine bunları sorgulayacaktı. Bunlar yanlış olduğu için en son else'i bize else'in içindeki işlemi yapacaktı. Şimdi bu if else yapıları genel olarak bu şekilde. Bir de bunların tek satırda yazılan kullanışlı kodları var R'da. Onlar da şöyle. Örneğin A diye bir değişken atayalım. 1 büyüktür 0. Eğer bu ifade sağlanıyorsa büyük yazsın. Else 2 yazsın. 2 değerini atasın. Ve buraya A'yı çağıralım.
Bu da tek satırda yazdığımız, bu şekilde yazabildiğimiz bir if ifadesi. Bir de else if var. Bu da çok kullanılan bir ifade. Else if fonksiyonu var. Onu da şöyle gösterirsek. Elimizde evet ve hayır diye iki tane değişken oluşturalım. Bunlar da burada yazdığım kod A evet ve hayır ifadelerini alıyor. B ise bunların içinden 100 tane seçim yapıyor ve replace true dediğim için iadeli seçim yapmış oluyor. If else yapısı ise şu şekilde. Örneğin B değeri evet olduğunda 1 atasın, hayır olduğunda 0 atasın diye biz buraya yazdık. Şimdi bunları adım adım çalıştırırsak B dediğimiz ifade normalde bu şekilde evet ve hayırlardan oluşuyor. Burada if else yapısında evet gördüğünde 1 değerine, evet görmediğinde ise 0 değerine ata diyoruz ve C diye bir değişken oluşturuyoruz. C'ye bakarsak bu da artık evetlerin yerine 1, hayırların yerine 0 almış oluyor. Buraya başka şeyler de yazabilirdik. Örneğin 1, 2 de yazabilirdik. Bu if else yapısı bizim daha çok sınıflandırma problemlerinde ikili sınıflar olduğu zaman, örneğin elimizde krediye uygun olup olmadığını sorguladığımız bir algoritma olsun. Bazı algoritmalar string ifadeleriyle değil nümerik ifadelerle çalışıyor ve biz bunları 0, 1 gibi değerler atamak istiyor olalım. Burada if else yapısı çok uygun bir yapı oluyor. Çok sıkça kullanılan bir yapı bu if else. Şimdi ilk baştaki bu if else yapılarına bir örnek yapacak olursak şöyle bir şey yapalım. A değişkenimiz normal dağılımdan, standart normal dağılımdan 100 birimlik örneklem olsun. Buraya da bir koşul ifadesi isteyelim. Bu koşul ifademizde readline komutu ile aldığımız bir ifade olsun. Ortalama için ort, varyans için var yazınız. Bu şekilde bunu çalıştırdığımızda şu çıkıyor karşımıza. Bunu konsol ekranından görebiliyorum. Buraya ne yazarsak bunu alıp atıyor koşul ifadesinin içine ve bunu string olarak atıyor. Koşulumuz da şu olsun. Koşul, şurada atadığımız şey eğer ort yazıldıysa Elimizdeki dağılımın ortalamasını alsın. Var yazıldıysa varyansını alsın. Eğer bunları yazmadıysa kullanıcı, o zaman da hatalı giriş yaptınız yazsın. Bu şekilde bir program yazalım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda ortalama için ort yazın demiş. Buraya ort yazdığımızda gördüğünüz gibi elimizdeki dağılımın ortalamasını aldırdı. Şu şekilde görecek olursak. Şimdi tekrar çalıştıralım. Buraya da bu sefer var yazalım. Var yazdığımızda ise bunun A değişkeninin varyansını almış oldu. Şimdi yine programı çalıştırıp başka bir şey yazalım. Buraya ASD böyle bir şey yaparsak da hatalı giriş yaptınız diyor. Burada program şu şekilde çalışıyor. Burada örneklememiz var. Burada bir girdi alıyoruz. Eğer bu girdi ort değerine eşitse ortalamasını alıyor. Var değerine eşitse varyansını alıyor. Eğer bunların ikisine de eşit değilse bu sefer bunu yazdırıyor. Böyle basit bir if-else yapısı. Bu if-else yapılarıyla birçok işlem yaptırılabilir. İç içe yazılabilir. Örneğin buradaki if'in içine bir tane daha if yazabiliriz. Buraya bir koşul koyarak bunu daha farklı şekillerde kodlayabiliriz. Bu bizim hayal gücümüze kalmış bir şey. Basit olarak if yapıları bu şekilde. Bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.